Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir pasta tarifi paylaşacağım. Böyle meyveli, çok hafif, çok lezzetli oluyor. Şimdi ilk öncelikle muhallebisini hazırlıyorum. 1 litre sütü tencereye ekledim. İçerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik şekeri de içerisine ekleyip karıştırıyorum. Ocağa almadan önce bu şekilde karıştırırsanız topaklanmaz. Sonrasında artık ocağa alıyorum. Katılaşıp kaynayıncaya kadar, kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Zaten hemen böyle kıvam alıyor. Böyle görüyorsunuz muhallebisi artık hazır. Kaynadıktan sonra artık ocaktan alıyorum. Kesinlikle denemeniz gereken bir pasta tarifi. Bir kere denedikten sonra artık sürekli yapacaksınız. Şimdi içerisine bir paket vanilin ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Böyle keki hazırlayana kadar muhallebi de bir yandan soğuyor. Ama kesinlikle ara ara karıştırmanız gerekiyor üzeri kabuklanmasın diye. Keki için de 4 tane yumurtayı kabın içerisine ekliyorum. 1 su bardağından bir parmak kadar eksik şekeri ekliyorum. Bir pakette vanilyayı ekleyip iyice böyle köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Yaklaşık böyle bir 4-5 dakika çırpmanız gerekiyor. Sonra içerisine yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyip tekrardan çok az çırpıyorum. Sonra içerisine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan malzemeler sadece böyle karışıncaya kadar çırpıyorum ve artık kek de hazır oluyor. Yağladığım borcama kek harcını döküyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Fırından çıkarttıktan sonra 1-2 dakika bekliyorum ve üzerine 1 su bardağı süt döküyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde. Muhallebi de bu arada soğudu. İçerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra mikserle 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Ve kıvamı çok güzel, harika bir krema oluyor. Sonrasında içerisine orman meyvelerinden ekliyorum. Biraz böyle yaban mersini, biraz da böğürtlen ekliyorum. Siz de elinizde hangi meyve varsa, çilek olabilir, frambuaz olabilir, onlardan da ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra artık kekin üzerine hazırladığım meyveli kremayı döküyorum. Ve görüntüsü de tadı da çok güzel bir tarif oluyor. Her yerine gelecek şekilde böyle kremayı da düzeltiyorum.
Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi en son üzerine beyaz çikolatadan bir sos hazırlıyoruz. Bir kutu kremayı böyle yanlardan hafif kaynayıncaya kadar ısıttım. İçerisine 100 gram kadar beyaz çikolatayı ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Krema sıcak olduğu için zaten hemen eriyor. Yaklaşık şöyle bir 5-10 dakikada soğuması için dinlendiriyorum. Kesinlikle kremanın soğuk olması gerekiyor muhallebinin üzerine dökeceğimiz için. Böyle en son üzerine hazırladığımız beyaz çikolatalı sosla da ayrı bir güzel oluyor. Hem meyvesiyle hem çikolatasıyla kesinlikle denemelisiniz. Şimdi pastanın üzerine çikolata sosunu döküyorum. Yine her yerine gelecek şekilde de düzeltiyorum. Şimdi buzdolabında yaklaşık 2-3 saat kadar soğumaya ve dinlenmeye bırakıyorum. Sonrasında artık dilimleyip üzerine süslemeye başlayabiliriz. Ben böyle dilimledikten sonra toz antep fıstığı ile süslüyorum. İstiyorsanız farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi de bu tarife çok yakışır. Artık dilimliyorum. Böyle bol dilimli harika bir pasta oluyor. Ayrıca dediğim gibi farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Özellikle çilek de bu tarife çok yakışır. Bu arada böyle daha küçük borcamda yapmak istiyorsanız malzemeleri böyle biraz azaltarak da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde ya da büyük borcamda da hazırlayabilirsiniz. Şimdi şöyle 1-2 dilimini dediğim gibi servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü ayrı böyle güzel oluyor. Tadı da zaten şahane. Hem çok hafif hem de çok lezzetli. Böyle kekiyle, üzerindeki meyveli kreması ve en son beyaz çikolata sosuyla çok güzel bir tarif. Keki de bu arada böyle yumuşacık oluyor. Muhallebisi de ayrıca böyle ipek gibi yumuşacık. Böyle sertleşip katılaşan bir muhallebisi de yok. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.